Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün on bir Temmuz Pazartesi Bursa yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, haftanın açılış programında tabii ki bayramın üçüncü gününde sekiz koşulu tek bir programımız var Bursa'da. Umarım haftaya güzel bir açılış yaparız. Geçen hafta iyi bir açılış yaptık. Devamını da getirdik. İnşallah bu hafta daha da fazlasıyla sizlere faydalı oluruz diye umut ediyoruz arkadaşlar. Tabii öncelikli olarak sağlığımız, sıhhatimiz yerinde olsun inşallah. Gerisi ondan sonra kolay arkadaşlar. Ee, illa kesin tutacağım diye de yüklenmenize gerek yok arkadaşlar. Nasip varsa inanın bir T L'ye bile geliyor. Yani o sizi bulur yani. bin T L değil bir T L'ye de bulur sizi. Yeter ki nasip olsun. Biraz da şans olsun arkadaşlar. Çünkü şans gerçekten istiyor. Hani yüzde yüz kazanacak dediğimiz atlar bir anda önüne bir at geliyor. Bir şey oluyor veya bir, olmadık bir aksilik oluyor. Yarışı kaybetmesine neden oluyor. Yani o yüzden e, şans da gerçekten <laughs> istiyor yani, istemiyor değil. Neyse, gelelim bugünkü yarış programına. Umarım güzel bir program olur. E, şimdiden herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyelim ve hemen yarış programımıza ilk startını verelim arkadaşlar. Saatler on dört otuzu gösterirken handikap on altı dört yaşlı Arapların bin sekiz yüz metre kum yarışında birinci koşuyla ilk startımızı verelim. yedi safkanın yer almış olduğu bu koşu aynı zamanda birinci dörtlü ganyan ayağımızın da başlangıç ayağı. Burada iki nolu Boranta ile başlayacağım. Bu aya bakan temsilcisi Ma- Mahsun Demirbaş'la start alıyor ve performans olarak oldukça iyi gözüküyor. Son çim beşinci ben hiç ölçemiyorum. İyi grupta start aldı. E, bu pistin de etkili bir ismi. Bence kazanmaya çok yakın olduğu için de e, bugün kazanmasını bekliyorum. iki nolu Boranta'yı Mahsun Demirbaş ile. Günün ikinci koşusu şartlı beş aprantilere mahsus üç ve yukarı İngilizlerin iki bin yüz metre kum yarışı ve altı safkan arasında koşacak olan bu yarış aynı zamanda yedili plase ve üçlü ganyan ayağımızın da başlangıça e, vermiş olduğu araya rağmen çok güzel hazırlıklara ve Aytek Dülger nezaretinde hazırlanmış safkan. Yine Aytek Dülger'in bilmiş olduğu üç nolu Karahisar, bu Mali temsilcisi. Bence güzel hazırlıklarla bu grubun da etkili bir ismi. E, bu kadar güzel çalışmalarıyla bayağı uzun zamanlar hazırlıklarıyla bence kazanmaya daha yakın gözüküyor. Her ne kadar yüz on sekiz günlük bir ara olmuş olsa da ben tek olarak önereceğim üç nolu Karahisar'ı Aytek Dülger ile. Günün üçüncü koşusundan itibaren altılı ganyan ayağımız başlıyor. Evet, başlıyor dedik ve henüz startımızı veremedik. Handikap on beş, üç yaşlı İngilizlerin bin sekiz yüz metre çim koşusu ve on iki safkanında yer almış olduğu bu koşu zorlu bir koşuyla başlıyoruz. Önce Altınoğlu Mittelmer, bir Torok temsilcisi Cemal Paso'yla start alan safkan performans olarak oldukça iyi ve etkili ve per-, istikrarlı bir durumu var. Hazırlıkları da oldukça iyi. Ben biraz da olsa ön plana çıktı bu Altınoğlu Mittelmer Cemal Paso'yla. üç nolu Mega Spear, bir Alkinate temsilcisi Cem Altun'la start alacak olan safkan da yine görmüş olduğu yarışlardan sonra gittikçe güzel bir form yakaladı. Ve bir Kurtel ekürüsüne ait burada bir Kurteller yine ekürüsüz yarış koşan isimleri var. Yani ekürü olmadan e, birkaç safkanı var. E, o yüzden bir Ali Cengiz yine olmasın, dikkat edelim. Burada üç nolu safkanı ben e, tutuyorum. Bayağı da iyi hazırlıklara sahip. Son ikinci de gayet tatminkar.
yedi nolu Cool Sezon yine Kurtellerin bir diğer safkanı bir Victor Galop e, anne kanatında ve babada Banknot yine çimde güzel etkili bir orijin. Nevzat Avcı'yla start alıyor. Yine istikrarlı ve formda son yarışındaki ikinciliği de gayet tatminkar olan safkanda. Mesafeye de çok e, en azından uyum sağlayan bir isim ve şu anda bu koşanlar içerisinde e, bu mesafenin en iyi derecesine sahip. Daha sonra bir nolu mister Ozzy, bir Nativan temsilcisi Erhan Atlı'yla start alacak olan safkanda yine performans olarak iyi gözüken isimler arasında ve beş nolu Minteha, bir Kaneko temsilcisi Mertcan Çelik de yine iyi durumuyla şanslı gördüğüm diğer isim. altı, üç, yedi, bir, beş biraz ön planda ama dokuz nolu Tatar Baba aman dikkat edin boş kilo ve safkanda önemli gelişmeler var. Bir de iki nolu Soylu Yağmur'u da kuponlara yazıp bayağı altı, üç, yedi, bir, beş daha sonra dokuz, iki olarak geçebiliriz arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu altılı ganyan ikinci ayağı handikap on dört, üç ve yukarı İngilizlerin bin üç yüz metre çim koşusu ve on dört safkanın da yer almış olduğu bu koşuda yedi nolu Paco Jet'le başlayacak bu Paco Boy temsilcisi Muhammed Bir Bilgin'le en azından üç yarış koştu ama ilk yarışında bir dön dolaş arkasından güzel birincilik. Beşinciliği de gayet tatminkar. Aslında bugün için bence bu yarışta çok etkili bir izlenim verdi. Hazırlıkları da oldukça iyi. yedi nolu Paco Jet benim ilk sırada şans verdiğim isim. dört nolu Bukalemun bir hakim temsilcisi Kadir Tokaçoğlu start alan safkan da yine koşmuş olduğu gruplara göre burada da etkili isimler arasında. beş nolu Scarab Gör bir Victor Galo temsilcisi Ali Yıldız'a start alıyor. Son üçüncülüğü de gayet tatminkar olan bir isim. Yine önlerde şanslı gördüğüm isimler arasında. sekiz nolu Tek O At bir Taliban temsilcisi Erhan Aktuğ start alan safkan da yine son iki yarışında kum çim ayırt etmeden etkili koşup ve iki tane güzel üçüncülüğüyle burada da etkili gözüken isimler arasında ve son olarak da iki nolu Can Çıkaran, valla can çıkarır mı çıkarmaz mı sahada göreceğiz. Bu D H temsilcisi Cem Altun'la yine son iki yarışındaki güzel e, form yüksekliğiyle bence burada da şans verdiğim isimler arasında. Yani yedi, dört, beş, sekiz, iki öncelikli olarak şanslı gördüğüm isim ama bir safkanın yeriniz varsa en azından ben bugün için bu safkandan çok şeyler bekliyorum. on bir nolu Agassi bu Country temsilcisi Ali Kaplan'la start alıyor. Safkan Toto kötü gibi gözüküyor ama inanın, inanılmaz bir form yüksekliği var bu safkanda. Dereceli galoplar sergilemeye başladı ve hazırlıkları oldukça iyi. Benim bugün için bu safkanı e, güzel bir sürpriz yerinde e, imza atmasını bekliyorum. O yüzden sürpriz sevenler kesinlikle on bir nolu Agassi'siz oyun yapmasınlar. Aman aman dedirttiğim yani. Bir tane daha aman diyebilir miyim? Teşekkür ederim. yedi, dört, beş, sekiz, iki daha sonra on bir nolu safkan. Geldik günün beşinci koşusuna altılı ganyan üçüncü ayağına. Şartlı dört dişilere ait üç yaşlı Arapların bin üç yüz metre kum yarışına ve yedi safkanda yer almış oldu. Bu koşuda önceli dört nolu Cari. Bir sarraf temsilcisi Nevzat Avcı ile start alan safkan yine kumaşı iyi isimlerden birisi, ilk yarışını kazanıp ikinci yarışında güzel üçüncü ve güzel hazırlıklarla benim biraz da olsa ön plana çıkan isim iki nolu Bediz the Falls.
Bir Sultan Defus temsilcisi Cemal Pasolya start alıyor ve istikrarlı bir safkan olduğu gösterdi. İlk yarışını kazanıp arka arka iki yarışında da ikincilikle ayrılan bu safkan yine güzel durumuyla şanslı gördüğüm isimler arasında ve son olarak da bir nolu Ayşin Hanım. Bu turbo temsilcisi Masum Demirbaş'ta son güzel birinciliğiyle şanslı gördüğüm diğer isim. dört iki bir önce üç nolu İbriş Hanım'ı da bayağı biraz genişletmek isteyenlere önereceğim isim. Çünkü safkanda da çok güzel bir hazırlıkları var ve performansı da oldukça iyi gözüken isim. dört iki bir daha sonra üç nolu safkan. Ve geldik günün altıncı koşusuna, altılı ganyan dördüncü koşusuna, günün önemli koşularından birisi olan Nilüfer Hatun koşusu, bir A üç statüsünde koşacak olan dişilere ait dört yaşlı Arapların bin beş yüz metre çim koşusuna ve on tay arasında koşacak olan bu güzel yarışta ben yedi nolu Mavi Deniz, bu Kazbek temsilcisi Kocakay'la start alıyor. Zaten koşmuş olduğu yarışta grup yarışları ve grup yarışında hele en son Sert Bey'in, Sert Berk'in kazanmış olduğu yarışta beşinciliği bile bana göre çok çok e, önemli. Yani bu yarış için bence çok büyük e, şey yapar. E, hani iyi yapar yani şey yapar derken. Ama ondan evvel de bir grup birinciliği olan bir isim Kocakaya'da bence bu grubu geçmesi en normal sonuç oluyor. İyi rakipleri var. Sağlam rakipleri var ama ben bugün için yedi nolu Mavi Deniz'in bu Kaysberg temsilcisinin kazanmasını bekliyorum. Kocakaya ile benim de banko limanım oldu. Günün yedinci koşusuna geldik. Altılı Ganyan beşinci ayağı Maiden iki yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metre çim koşusu yedi tay arasında koşacak olan bu birincilik mücadelesinde yine çekişmeli bir yarış bizi bekliyor ama iki nolu Dragon Wings bu taraf temsilcisi Özcan Yıldırım'la koşmuş olduğu tek yarıştaki üçüncülüğü gayet tatminkar olan Safkan bu sefer artan nefes ve kondisyonla bana göre birinciliğe çok yakın gördüğüm isim. Küçük ve risk sevenler için bu ayağı alternatif banko tercihini kullanmak isteyenler için önemli bir banko adayı olacak. iki nolu Dragon Wings Özcan Yıldırım'la. Ama rakip arıyorum derseniz de önce beş nolu Stein Frey. Stan Free. Bir Duty Free temsilcisi ama anne kanatlı bir Stanley's. Evet arkadaşlar, güzel bir orijin çünkü en azından anne kardeşleri olan isimleri söyleyeyim. Rhythm Divine'ın anne kardeşi, arkasından Uğurtay. Dubai'ye bile giden bir isimdi. Yine başarılı. Bir de Jetfly var. Hatta bir iki tane daha e, kardeşi var bu safkanın. Yani orijin olarak oldukça kuvvetli. İlk yarışında bir altıncılık elde etti ama bu sefer artan nefes ve kondisyona bugün çok etkili bir yarış koşmasını bekliyorum. Kanatta oldukça iyi. E, Alp Evcimen de bu safkandan zaten çok şeyler bekliyordu. Benim de zaten bu safkanın daha iki aylıkken takip ettiğim bir isim olduğu da belirteyim. Yani diyeceksiniz ki iki aylık nerede? Takip ediyordum çünkü bunun abisini takip ederken e, mecburen onu da takip ettik. Uğurtay'ı, çünkü bir ara Uğurtay'ı alma gibi bir durumumuz oldu ama maalesef e, bizim ortaklar biraz kelek çıkınca, e, bildiğimiz kelekler var ya işte onlardan çıkınca e, maalesef iş yattı. Yoksa e, Uğurtay'ı kaçırınca direkt buna yöneldik. Hatta Duty Free'nin diğer temsilcisi. Bize de çünkü Duty Free temsilcisi vardı. Ama olmadı. Nasip olmayınca gerçekten ne yapsanız boş yani. O yüzden beş nolu Stanfire öncelik rakip. Daha sonra yedi nolu Wasferval.
dört nolu Red Falcon ve üç nolu Jeffy the Jeffers. Bu safkanlarda iki nolu safkanlar rakip arayanlar için önereceğim isim. Hatta burada çok güzel isimler var gerçekten ama yok, artık gücümüz bu kadar yetiyor. Ama önce iki, daha sonra beş, yedi, dört, üç arkadaşlar. Geldik günün son koşusuna. Handikap on beş, dört ve yukarı Arapların bin beş yüz metre çim koşusuna. Ve buraya baktığım zaman on beş safkan arasında koşacak yarışta iki ve on beş nolu safkanlar ekürü, altı ve on üç nolu safkanlar ekürü, sekiz ve on dört nolu safkanlar da ayrı bir ekürü. Arkadaşlar son koşuyu <laughs> söylemeden söyleyeyim. E, belki yeni beni takip eden arkadaşlarımız olur. Biz geçen sene, hatta evvelki senelerde e, buradan hatta hisseli at tay alalım diye bir şeyler söyledim. Hatta bazı arkadaşlarımız e, inanın bu olaya sıcak davrandılar. Bazıları da dalga geçtiler. E, yani böyle şaka, e, kurbana mı giriyoruz gibisinden laf ettiler. Ya bunun alakası yok. Burada en azından ben e, benim amacım hani herkesin e, ucuz bir şekilde yani bir at sahibi olabilir bir umudu vardı. Yani şurada şöyle söyleyeyim. Yani yüz bin liraya bir tane tay, e, hatta geçen şimdi artık taylar fiyatları durumuna göre değişiyor da yani bir tane alıp e, en azından on hisse mi? Diyelim bazı arkadaşlar e, bir hisse sahibi olur. Bazıları iki hisse, parası olan üç beş hisse de alabilir. E, tabii bunu e, ağır bakım bilmem ne bakımı, yani ayda yüz lira iki yüz lirayla bir ağır bakımı, işte şimdi gerçi o zaman yüz lira iki yüz lira da şimdi artık bir tayın ağır bakımları, seyis masrafları biraz farklı oluyor tabii ki. Ha, konulup en azından bir tay sahibi olunabilirdi. Yani öyle bir imkan e, yaratabilirdik. Ama bazı arkadaşlar sıcak davranırken dediğim gibi bazı arkadaşlar da genellikle dalga geçtiler. E, böyle bir şey. Ya bu iş gerçekten e, en azından siz İstanbul'da, Kars'ta, Ağrı'da bir yerde olurken ya benim at koşuyor dersiniz. Yani bir hissesi olan bir arkadaşın gerçekten o mutluluk verici bir şey. Yani onu televizyonun başına çekmek bile e, gerçekten güzel bir şey. His, his olarak, duygu olarak. Yani illa bir, o, bir şeyden yani yüzde yüz para kazanacağız amaçla bu iş zaten yapılmaz. Bu işte o niyetle yapanlar zaten hep şu anda e, parasız durumda ve atlarını ellerine çıkarmak zorunda kalıyorlar arkadaşlar. Bunu da ben öncelikli olarak belirteyim. Neyse gelelim. Biraz kafa şişirdik ama kusura bakmayın. Hemen e, programımıza geçelim. on iki nolu Uralhan, bu Berksoy temsilcisi Furkan İmle, boş kilosuyla ve artan formuyla benim bugün biraz daha ön plana çıkan isim. altı nolu Kondu Bey, ekürü avantajına sahip bu Zigana temsilcisi Muhammed Bilgin'le startladı ve son iki yarışını arka arkaya kazanan bu isim seriye taktı. O yüzden bugün de ön planda. Yani artı ekürüsü de çok forma girmeye başladı. O yüzden altı ve on üç nolu ekürler İkisi de çok şanslı. yedi nolu Yakup Beyli, bir Yakup Bey temsilcisi Mertcan Çelik'le start alan Safkan'da bugün etkili bir yarış beklediğim isimler arasında. dokuz nolu Tunca Soylu, Özhaber'in güzel temsilcisi elli iki kilo gibi uygun kilosuyla Nevzat Avcı'yla ve artan formuyla şans verdiğim diğer isim. Ve son olarak da bir nolu Galicia, yukarılarda kendini unutturan bu Safkan'da bir ayağa bakan temsilcisi Ali Yıldız'la bu unutkanlığını bir anda akıllara getirebilecek kapasiteye sahip bir isim olduğunu unutmayalım. Bir nolu Galicia bana göre günün tatlı sürprizini gerçekleştirebilecek güce sahip bir isim. on iki, altı, yedi, dokuz, bir öncelikli olarak on dört nolu Cihan'ı Gülü, bunu ekürüsünü yazmadı değil mi? Biz bazen ekürlere bakmıyorum çünkü.
on dört nolu Cihan'ın Gülü ve on bir nolu Milas Berk'i de bu ayağı genişletmek isteyenlere önereceğim iki isim olsun. on iki, altı, yedi, dokuz, bir, daha sonra on dört ve on bir. Hatta bir safkan da söyleyeyim, on nolu Faralele. O kadar at yazarsanız. Bir de Faralele çünkü her seferinde <laughs> veriyorum gelmiyor. Şimdi vermeyiz gelir. Bu sefer de neden vermedin muhabbeti olur. Abi, o, bu kadar at yazıyorsanız on nolu Faralele'yi yazın <laughs> en azından. Gelelim bugünün şablonuna. Birinci koşu iki tek. İkinci koşu üç tek. Altı ganyan birinci ayağı altı, üç, yedi, bir, beş. Daha sonra dokuz, iki. İkinci ayak yedi, dört, beş, sekiz, iki. Daha sonra on bir. Üçüncü ayak dört, iki, bir. Daha sonra üç. Dördüncü ayak yedi tek. Beşinci ayakta iki. Daha sonra beş, yedi, dört, üç. Son ayak on iki, altı, yedi, dokuz, bir. Daha sonra on dört, on bir, on arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar. Tekrardan mübarek bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.